Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Moda Zaga'dır, Zaga Moda'dır programına başlıyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılının sizler için hayırlı uğurlu çok güzel geçmesi dileklerimizle Moda Zaga'dır, Zaga da Moda'dır programında.
Evet, Moda Zaga'dır, Zaga Fashion'dur programına koskoca bir yaz arası vermiş olmaktan dolayı olan o arayı bitirdikten sonra tekrar siz sevgili konuk seferlerimizin karşısına programda başlamış oluyoruz.
Lütfen. Cevat lütfen. Cevat, sonra bakmayın. Ce-, Cevat lütfen sen bu programa e, böyle yardımcı sunucu olarak atanmış bir insansın.
Hiç değil, hiç değil.
Programın açılışını ben...
Kariyerimi asla oynatmam, asla oynatmam. Bu programa beni gay olduğum için bizzat çağırdılar.
Cevat sen gay değilsin, ben İstanbul'un vasıflı ailelerinden birinin çocuğu olarak ben gay olarak doğdum.
Ben mi gay değilim? Ben mi gay değilim?
Sen, sen gay değilsin Cevat.
Ya bu adamın dediğine herkes şaşırdı. Bana gay değil diyor. Ben gözümü açtım, aynaya baktım, aha dedim sen gaysın.
Cevat sen aynaya bakamadın, sen minnacık bir velettin, ben senin kim olduğunu ve ben halbuki ben İstanbul'un vasıflı ailelerinden birinin gay çocuğu olarak dünyaya geldim. Annem beni kucağına aldığında ah benim gay evladım, gay evladım diye sevmiş. Ben doğuştan...
Sen yanılıyorsun, sen benim...
Cevat senin kim olduğunu herkes biliyor.
Sen benim elime doğdun, elime doğdun.
Allah aşkına sen sultan...
Sen kaymay değilsin, sonradan kay, sonradan görmeler var ya.
Sen Sultanhamam'da böyle ceketlerle koşturmuyor muydun? Böyle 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 ceketlerle koşturmuyor muydun?